Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değil iseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, şöyle size bir aslan ağzı çiçeği modelini hazırladım bu şekilde. Bakın, çimenlerin üzerine böyle kirpikli trabzanların üzerine böyle çiçekler yapıyoruz. Şu şekilde bakın kapanıyor. İsterseniz bu şekilde e, ağzını kapatarak, bu şekilde ağzı olduğu için aslan ağzı deniyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da demin gösterdiğim gibi şöyle açalım. Açık bir şekilde de kullanabilirsiniz. Tercih size ait yani. Bu şekil veyahut da dediğim gibi açık şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle tülbentimin üzerine koyup bir de şöyle altında ışık patlaması varsa bu şekil bir bakın. Şöyle kolay, şöyle çıtı pıtı yapımı çok kolay bir model. Bu şekilde ara suyların arasına sizler için çiçekler hazırladım. Evet. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. Şöyle ilk başlarken bu şekilde bakın tığ battıya iki zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Direkt trabzanı yaparak da bu şekilde başlayabilirsiniz. Ara mesafesine bu şekilde sekiz tane kirpikli trabzan yapıyorum. Şöyle daha önce hazırladım sizler için. Direkt yuvanın yapılışıyla başlayalım. Bir zincirimi çektim. Bir defa tığımı doluyorum ve sıradaki boş olan tığ battıya iki, iki olarak aldım. bir, iki, üç, dört zincir kapatıyorum. Bu şekilde tomurcuk olarak ve şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar şöyle araya bir tane zincir, bir defa dolayıp şöyle iki, iki olarak aldım. Bu zinciri sadece yuvada çekiyorum arkadaşlar. Diğerlerinde çekmiyorum. Bu şekilde beş tane zincir çekiyorum. üç, dört ve beş. beş zincirimi şöyle çevirdim. Bakın rahat girmek için bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Şu yuvayı yapıyoruz. Düz yüzüne dönüşümü yapıp bir defa tığımı doladım ve yuvaya giriyorum. iki iki alarak bir trabzan yaptım. Yine bir zincir çektim. Bir defa doladım. Şöyle iki iki alarak bir trabzan yaptım. Şimdi buraya tohum için yuva yapacağız. beş zincir.
beş zincirimi buraya trabzanımın belinden sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi yine araya bir zincir çektim. Bakın sağda bir zincir çekmiştik. Solda da bir zincir çekip yine buraya şöyle iki, iki alarak trabzan yapıyorum. üç zincir. İlk sağda uyguladığım işlemi bu şekilde bakın solda da uygulayarak aynı işlemi yapıyorum yuvam için. Şimdi trabzana üç zincir çekiyorum. Şöyle ara olduğu için üç çektim, biraz küçük olsun. Bakın. Şimdi bir defa doladım. Bakın sadece yuvada bir zincirdi. Bu kirpikli trabzanlarda asla aralarında zincir yok. Sık iğne var. Evet, şöyle iki, iki alarak trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Kapatıyorum. Şöyle dibine de bir sık iğne yapıyorum. Bu şöyle yan durmasını sağlıyor. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzana girdim. Dibinde bir sık iğne. Bakın. Bir defa doladım. Şöyle iki, iki olarak aldım. bir, iki, üç, dört. Aynı işlem, hızlı yapmamıza bir mahsur yok. Hemen dibine bir sık iğne. Bir defa doladım. Şöyle iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Kapattım. Dibine bir sık iğne. Bir defa doluyorum. Şöyle iki, iki. Bakın altıncı. Kapattım. Dibinde bir sık iğne. Bir defa doluyorum. Sıradakine iki ve iki. bir, iki, üç, dört zincir. Kapatıyorum. Şöyle dibine bir sık iğne. Evet, bir defa doladım. sekizinci ve sonuncuyu da bakın sekiz tane bu şekilde yaptık ara suyunu. Daha da yakın yapmak isterseniz veya daha uzak size bağlı, zevkinize. Ben sekiz taneden bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet, yine bir zincir çektik. Bir tane daha göstereyim yuva yapılışını. Bir defa doladım. Hemen şöyle iki, iki olarak aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Evet arkadaşlar, doğru. Şimdi dibine bir sık iğne. Bir zincir, bir defa doladım. Şöyle iki, iki alarak trabzan yaptım. Bakın ortada birer zincir kenarlarında kirpikli trabzanımız var. beş zincir çekiyorum.
beş zincirimi çevirdim. Bu rahat batmak için bir zinciri çekiyorum yuvamı kolaylıkla kapatabilmek için. bir, iki, üç zincir döndüm düz yüzüne. Bir defa doladım. Şöyle iki, iki olarak trabzan yaptım. Arasına bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı doluyorum. Aynı yuvanın içine girip iki, iki alarak bir trabzan daha yaptım. beş zincir. Bu beş zincir şöyle çiçeğimizin ortasında yaptığımız tohum için. Arasına bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şöyle iki, iki alarak trabzan yaptım. üç zincir. Evet, yuvanın yapılışı bu kadar kolay arkadaşlar. Bakın. Şimdi üç tane zincir çekiyorum ve trabzanıma sabitleyip hemen dibine de bir sık iğne, arasına bir defa doladım. Trabzanlarımızda asla zincir çekmeden bu şekilde yapıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle dibine de bir sık iğne, bir defa doladım. Tığ bat, sıradaki tığ battıma girip iki iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir kapatıyorum. Dibinde bir sık iğne. Bu şekilde sekiz tane yapacağız kirpikli trabzanlardan. Sonra yuvamızı yaparak devam edeceğiz. Bakın bu şekilde çimenini yapacağız. Çok kolay. Şimdi bu aslan ağzını nasıl yaptık ona geçelim. Şöyle tülbentimizi ters tarafına çeviriyoruz. Modelimizi tersine çevirdik. Bakın buralardan üçer zincirli bol bıraktım rahat girelim diye, kolay olsun diye. Bu şekilde sık iğne ile ipimi sabitliyorum ve buraya yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi çektim. Buradan üç zincirli yuvanın içine sık iğne ile sabitledim. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çekip düz yüzüne döndük bakın. iki defa tığımı doladım. Bu yapmış olduğumuz yedi zincirli yuvanın içine giriyorum. Şöyle iki, iki, iki alarak trabzan yaptım. iki defa doladım. Şöyle iki. Bakın sıkı sıkı yapıyorum ki trabzanımın boyutu hem fazla uzamasın hem de böyle kalıp gibi dursun diye. Evet. Şöyle dördüncü trabzanı da üç seferde alıp tamamlıyorum. üç zincir çekiyorum.
Bakın ilk yaprağını bu şekilde yaptım. Şimdi dibine yine üç zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç zincir. iki defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum bu şekilde. iki, iki, iki olarak aldım. iki defa tığımı doladım. iki, şöyle bunu son sırada alalım arkadaşlar. Buradan tekrar iki defa tığımı doladım. Aynı yuvanın içine giriyorum. Şöyle iki, bakın sıkı sıkı alıyorum. Hem trabzanım uzun olmasın, yapraklarım fazla büyük olmasın, hem de sıkı sıkı kalıp gibi olsun. Evet. Şöyle iki, iki, iki olarak aldım. üç zincirle beraber dört tane trabzanı yapıp yine üç zincirimi buraya yuvaya sık iğne ile beşinci trabzan olarak kapatıyorum. Evet, ikinci yaprağım da bu şekilde hazır. Yine üç zincir çekiyorum. iki defa tığımı doladım. Aynı şekilde bakın demin bu çıkardığım ilmeği alıyorum. Sadece son yaprakta yaparsak fazla kalın olmuyor. Hem de ipi saklamış oluyoruz. iki, iki ve iki. iki defa tığımı doladım. Şöyle iki, iki ve iki. iki defa tığımı doladım. Şöyle iki, iki ve iki. Bakın dört tane trabzanım oldu. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yere kapatıp bu şekilde üç yaprağı tamamladım. Bakın üç yaprağı bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle kendimize doğru çevirelim modelimizi ve tığımızı iki defa doladık. Şu bakın ilk yaprağı yaptığımız sekiz zincirli yuvanın bu şekilde bakın arkasından turkuaz yuvanın içinden şöyle bir tane ilmek çıkarıyorum ve buraya yuva yapacağız trabzan yaparak. Bir, şöyle iki, şöyle uzatarak diğer yedi zincir boyutu gibi bakın buraya bir yuva hazırladım. Şu şekilde buraya bir yuva hazırladım. Aynı işlemi buraya da yapacağım. bir, iki, üç zincirimi çektim. iki defa tığımı doluyorum. Bu yaptığım trabzanın içine girip şöyle iki, bakın iki ve iki alarak üç seferde bir trabzan yaptım. iki defa tığımı doluyorum. Aynı yuvayı şu tohumu yapacağımız yerden gözükmüyorsa şu şekilde göstereyim. Şöyle iki, iki ve iki alarak yine aynı yaprakları yapalım. Aynı işlem olduğu için biraz hızlansam sanırsam sorun olmaz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Şöyle Sabitliyorum. Buraya da ilk yaprağı yaptık. Bakın beş tane trabzandan oluşan yaprak hazırladık. Şöyle bir, iki, üç zincir. iki defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. iki, iki ve iki. iki defa tığımı doladım. iki, iki ve iki. Şöyle iki, iki ve iki. Yine dörde tamamladım. Hemen beşincisi üç zincir ve sık iğne ile sabitle. Bakın bu şekilde ikinci yaprağımı da hazırladım. üç zincir son yaprak için iki defa tığımı doluyorum ve şöyle iki, iki ve iki. iki defa tığımı doluyorum. Şöyle iki, iki ve iki. üç oldu. iki defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. Şöyle iki, iki ve iki. Sıkı sıkı yapıyorum ki fazla yaprağım büyük olmasın. Şöyle bir, iki, üç. Sonuncuyu da yine kapattım sık iğne ile. Şimdi arkadaş bakın buraya geldik. Çözünürlükten dolayı gözükmedi. Şöyle bakın buradan ilmeği aldım ya bu arada. Şöyle tığımdakinden geçirmek. Bakın yine çözünürlükten. Bu içinden geçmek sahte sık iğne bilenler biliyor da belki ilk seyreden olursa. Evet, şöyle dibine de bir tane zincirimi çektim. Bakın kaynaştırma işlemini bu şekilde yaptım. Hemen şöyle birazcık hafif uzun kesiyorum. Bu kaynaştırma işlemini yaptık ama arkadaşlar yine de şöyle şuradan iki tane ilmek alırsak ilk yaptığımız trabzanın arkasından şöyle bu şekilde bakın. Şöyle tığımı tutamadım. Evet, bakın. Buradan şöyle iki üç tane ilmek alırsak siz daha rahat güzel yaparsınız. Bunu böyle arkaya doğru çekersek şöyle daha güzel şöyle bakın kaynaştırma oluyor. Şu şekilde. Bunu hemen şöyle keselim. Evet, bakın aslan ağzının yapılışı bu şekilde. Şimdi bu ortadaki beş zincirli yeşil yuvaya da tohumumuzu atalım. Hemen ben sarı ipimi alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modelimin bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel bir görünüşü var. Ben çok beğendim. Umarım inşallah siz de beğenirsiniz bu şekilde. Şöyle bir yakın planda tutayım. Ee, şöyle e, Modelimizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Demin başta gösterdiğim gibi şöyle bakın ağzını şöyle kapat, aslan ağzı gibi böyle kapalı da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Aziz Allah, ikindi ezanı okunuyor. Bugün video çekmekte biraz geç kaldım arkadaşlar. Lakin bu şekilde kullanırsanız, kolalarsanız daha güzel durur bence. Hani bu kapalı veyahut ütüyle basınca da arkadaşlar şu taraftan şöyle e, ön tarafından yapışmalı, böyle ütüyle bastığınızda da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yani tercih de size ait kullanım şekli. Evet. Şöyle tekrar tülbent üzerinde göstereyim. Modelim bu. Sizler de emeklerim için beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Şöyle farklı, kolay, çıtı pıtı, rengarenk modellerden hoşlanıyorsanız inşallah siz de beğenmiş olursunuz arkadaşlar. Ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.